Evet abi, Cities Skylines'ta en son nerede kalmıştık? En son yani şu çukur ve tepelik mahallemizi atmıştık. Bunlar ne diyor şu anda ya? Yeterli satacak mal yok. Neyse bugün konumuz şehrin yönetimi değil abi. Bugün başkanlık kıyafetimi bir köşeye bırakıyorum. Arabama bineceğim. Artık keyif çatma zamanı. <laughs> Bir tane mod buldum. Ya normalde böyle abi GTA gibi arabayı arkadan gördüğüm bir tane mod var ama onu bulamadım bir türlü ya. Onu kaldırmışlar herhalde Steam'den. Ben de neyse bir tane daha mod buldum, onu kurdum. Ama böyle araba gibi değilsin abi. Havada uçuyor gibisin. Bugün böyle bir şeyler kurmayacağız. Bugün kendi yaptığım şehirde bir yerden bir yere gitmeye çalışacağım. Tamam mı? Becerebilirsem. Büyük ihtimalle beceririm diye düşünüyorum. Çünkü şuralara falan dalmayı düşünmüyorum. Yani belki şurada şehir içinde bir yere gitmeye çalışırım. Ya da şuradan şuraya falan. Şöyle bir denemem olacak abi. Şuradan başlayacağım. Tamam mı? Ve önce bu kasabada bir sahil turu yapıp ardından bu göbekli şehrimde bilim merkezine gideceğim. Böyle bir plan. Vallahi şimdi zaten göreceksiniz. Şu çöp konteyner şeylerin olduğu yerden başlayalım. Tam şuradan şöyle başlayabiliyor musun ya? Vallahi anlamadım buraları. Ben spor arabamı pro araba seçiyorum. Ne arabanın içi gözüküyor, bir şey oluyor. Yani çok da şey değil. Dur bakayım. Şöyle başla. Bak ben buyum abi. Böyleyim şu anda. <laughs> Nasıl? Muazzam değil mi? Çok kötü. Neyse bak böyle yola çıktık. İnanılmaz yavaş gidiyor bu arada. Hız 2x'te şu anda oyunda. Buradan çıkacağım. Şimdi çöpler möpler buradalar. Tam buraları hatırlıyorum. Ah, karşıdan otobüsümüz geçti. Hem de birazcık daha böyle şehir içi hayatı, yaşamı biraz görmüş olacağız. Şimdi benim için önemli olan buradan ana yola çıkmak. Abi içimden geçmezseniz yalnız. Otobüsün birini takip etsem yalnız beni götürebilir biliyor musun? Böyle dümdüz devam ediyorum abi. Buranın zaten bir tane ya iki tane çıkışı vardı. Aynen, bir tane çıkışı da sanayiye gidiyordu. Vallahi buralarda yaşanır ya. Buralarda yaşanır net. Evler mevler hep güzel yani. Millet arabalarını park etmiş. Şimdi hocam buradan bir sağa dönelim. Biraz ağırdan dönüyoruz ama. Ha şu ileriden, ileriden sola dönüyor millet. Buradan bir çıkış var abi. Buradan bir ana yola gidiş var. Otobüslerimizi falan bekleyelim. Kırmızı ışık yeşil ışığa uyalım. Aynen abi, ben bu şehri kendim attım ya. Tabii bileceğim bu yolları. Şimdi buradan, tamam mı bak buradan. Buradan sola döneceğiz de hocam biz sanayiye çok geldik ya. Bir sıkıntı olmasın. Dur bakayım şöyle sola bak. Bizim şu ana yoldan kaptırmamız lazım oraya doğru. Aynen tamam. Güzel. Otobana çıktığımıza göre bundan sonrası bende. Zaten buraya kadar da hiç yani şeyimiz yoktu da. Burada ne kırmızı ışığı var lan? Kaldırayım hemen. Abi şimdi bu sağ taraftan girmeyeceğiz. Bir kere o bizi yukarıdan nereye götürüyor lan? Aşağı geri mi indiriyor? Bir yere götürüyor. Yok olmaz o. İleriden bir yerden bir sağa dönüş olması lazım. Bu değil. Bu değil. Ha tamam, zaten yola çıkıyoruz. Şöyle bir devam. Devam et bakayım. Ulan doğru yerdeyiz değil mi lan? Arabalar vızır vızır sağımızdan, solumuzdan, üstümüzden, içimizden geçiyor. Ben şu an ne oldum ya? Uzaktan kumandalı araba mı oldum ya? Şehrin trafiği fena yalnız. Hayır böyle içeriden direksiyonu gördüğüm bir şey olsaydı var ya muazzam olurdu da. O üstten görmeli GTA gibi olan mod da çok iyiydi. Onu bulamadım ya. Ya bunu da çok kurcalamadım. Birazdan milli maç var çünkü. <laughs> Portekiz maçı var. İnşallah kazanmışızdır bu arada. Hocam dur bakayım, buradan nereye gidiyorsunuz? Aa.
Aa, abi buradan gideceğiz gibi geliyor bana ya. Burası olabilir. Vallahi bilemedim ama bak sağ tarafta bir şehir var. Umarım yanlış yere gitmiyorumdur. Hocam kusura bakmasınız, ben içinizden geçmek zorundayım da. Abi bir dakika. Bir dakika. Lan yoksa dönmeyecek miydim ben ya? Ya beni sohbete, milli maç var da sohbete daldırttınız. Döneceğim yere kaçırmış olabilirim o yüzden. Çıkıp bakmayacağım abi. Ben sonuna kadar gideceğim yere bakacağım. Ondan sonra çıkacağım nereye geldim diye. Çıktığım zaman da bu arada ilk girdiğim yere yolluyor beni. O yüzden tam da emin olamayabiliriz nerede olduğuma dair. Şimdi bak abi, sol tepede bir yer var. Orası bizim çember şehrimiz olabilir. Eğer orası bizim çember şehrimizse şurada bir sanayi olması lazım. Ama göremiyorum. Sağda burası bizim göllü şehrimiz olması lazım. Kasabamız olması lazım ya. Anlayacağız şimdi. Şimdi anlayacağız. Tabela yok ki abi. Şehirde tabela yok ya. Abi kasaba bu kadar yolun girişinde bir yerde başlamıyordu diye hatırlıyorum ama. Buradan girdik bakalım. Abi burası değil ya. Ya yok burası değil. Dur bakayım bir ileri bir gideyim, bir anlayacağız şimdi. Hocam burası neresi ya? Oğlum harbi. Ulan burası mı lan yoksa? Burası bir kasvetli, kirli bir yere benziyor abi. Bu bina ne böyle? Az daha ilerleyeyim belki bir göle möle ulaşabiliriz. Yeşil otobüsler, yeşil otobüs nereden geçiyor diye. Abi burada <laughs> üst geçit falan var. Burası değil. <laughs> Nereye geldim acaba ben ya? Aa, kütüphane var burada. Dur bakayım. Yeşil otobüsler gidiyor. Tamam mı? Allah Allah. Şuradan bir kaptır bakayım nereye çıkacağız. Abi burada yokuş var. Lan bu benim yılan köprüm mü lan yoksa? Abi sarı otobüs, yeşil otobüs. Dur bakayım şu şehirde biraz, şurada bir yerde biraz takılalım bari. Abi yani sokaklar darmış bu arada bir araba için. Böyle yoğunlukta harbiden dar sokaklar yani. Hayır ama burası o kadar yoğun bir yere de benzemiyor ya. Bina sıklığı olarak filan. Acaba nereye geldim? Şeye mi geldim ya? İleride bitiyordur burası. Abi burası şey ya. İkinci attığım kasaba benim. İlk bizim oyuna başladığımız yer değil, ondan sonra karşısında bir tane proje kent diye atmıştım orası. Baksana karşıya çünkü. Bunun karşısı da işte yüksek binalar. Onun arkası da bizim o devasa mahallenin olduğu yer işte. Öyle öyle eminim. Bak şu binaya bir tıklayabilir miyim? Binaya tıklayamıyoruz ki. Bak şimdi bana bu spor arabanın yerini bir göster paşam. Şimdi buna çık dediğim, aa bak işte buradayım ya. Bak buradayım. Ben buraya nasıl gelebilirim ya şuradan çıkıp da? Hayır abi gelmem imkansız biliyor musun? Bak neden? Aa bak işte ya. Döneceğim yere kaçırdım dedim ya. Orada beni konuşturdunuz, bak sağa döndüm ben. Ne oldu biliyor musun? Şuradan çıktım ben. Bak böyle gittim gittim gittim. Şuradan döndüm. İşte buraya bak bu sanayi falan dedim. Şuraya dönüp bu yola girdim, tamam mı? Her şey doğru gidiyordu. Sonra döndüm buraya girdim. Buradan devam ederken işte karşıya geçmem lazımdı şuradan.
Ben bu tarafa döndüm abi. Buraya dönünce abi nerede olduğumuzu bir an şaşırdık. Orada ben bir sorgulamaya başladım zaten. Sonra buraya girdim bak. Hatta burası. Aynen işte girdiğimiz yer burası. Gördüğüm bak şey de burada. Kütüphanede. Sonra böyle devam ettim. Artık içerilerde dolaşmaya başladım. En son şu köşeye çıktım işte. Orada da şu şehrin şurasını gördüm. Orada şeyden görünce de güzel gözüküyor ha. Aşağıdan görünce. Evet bu tamamen arabadakilerin beni konuşturmasından dolayı yaşanan bir şey, başarısızlıktı. Bunu kabul etmiyorum. Buralar tam bir karmaşa. Tam bir karmaşa. Burada yolunu bulana helal olsun. Abi o zaman şimdi buradan başlıyorum. Benim şu anlamsız yolumdan geçip, anlamsız yolumdan nasıl geçilir onu şu an hile yapmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Buradan başlayacağım abi yolculuğuma. Tamam ve şu devasa binanın olduğu yere gideceğim. Sadece şöyle birkaç bakmam gerekiyor. Tamamdır abi. Ben buradan başlarım. Oraya giderim bu arada. Net. Net abi. Şuradan şöyle başlayacağım şimdi bak. Ben şu an araba olmadım mı yoksa ya? Yaya falan mı oldu? Neyse burası bizim orman sanayimiz vardı ya. Orası. Buradan böyle düz devam edeceğim ben. Dükkanlar falan açık. Buralar işliyor yani. Tırlar mırlar bak bak mis gibi. Buradan sağ abi. Buradan sağ. Şöyle bir bakayım. Aynen bak buradan sağ. Buradan zaten öbür tarafa dönüş yok. Böyle açmamıştık onu. Az bir hızlan daha. Vites falan yok mu? Bir atı vereyim ya. Çıkayım gideyim. Bak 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 orman sanayisi ya. Odunlar almış götürüyor tırlar. O inanılmaz kalabalık ama inanılmaz dar yere girmek istiyorum o şehre ya. Bak şimdi kırmızı ışığa geldik mi hocam? Dur bu kırmızı ışık bizi sadece sağ tarafa atacak. Bizim şu soldan gitmemiz lazım abi. Bizim buradan gitmemiz lazım. Ama ben buradan gidemiyorum hocam. Ben uçuyorum şu anda. Hocam uçuyorum. Bir dakika. Alo uçuyoruz. <laughs> Abi yani şey olarak kabul etti yolu. Ben onun çıkacağı yere gideceğim şimdi, merak etme. Bu abi şu taraftan bir yerden çıkması lazım bunun ya. Şuradan yer altından çıkacaktım ben. Aynen. Buradan yani çıkacaktım yani. Aa bak işte devasa köprümüz burada. Bunun alt tarafı inanılmaz karışık bir yol. Gideceğimiz yer hemen karşıda. Ama önemli olan bu karışık yolda o gideceğimiz yolu bulmak. Bak mesela yol bizi döndürdü şimdi buraya. Abicim bu ama bak ben yine yanlış yola... Orada beni şey yaparken alt geçitte girdim ya. Alt geçitte sokmadı ya beni. Oradan yanlış çıkardı sanırım ya. Harbiden öyle olmuş olabilir ya. Dur ama ben şansımı deneyeceğim de abi bu yolun yarısı kayboldu yalnız hocam. Durun şu polise bir yol verin lan. Abi bu yüksek binalar. Buralar bilemiyorum buralar nereler ya. Ulan bir sanayi... Ha burası bizim soldaki sanayi. Tamam. Hala gideceğim yer orada. Yanlış yoldan saptık ama önemli değil. Oraya gideceğiz bir şekilde. Hatta çok daha basit bir şekilde bile gidebilirim biliyor musun? Şu sanayiden bir geçeyim. Şimdi sanayiden benim karşıya atlamam lazım. <laughs> Biz bu yolları nasıl yapmışız ya? Nasıl atmışım abi ben bu yolları? Bu halkıma yazık ulan. Dur. İleriden bir yerden bir sağa dönüş olması lazım. Şurası mı diye düşünüyorum. Yok burası değil. Ana yoldan olacak, ana yoldan. İnsanlar burada karşıya geçiyorlar. Ha burada şey vardı sanırım. Metro hattı vardı. Ondan dolayı geçiyor olabilirler. Abi bak şuradan döndüm müydü? Arada bir şey var. Arada bir yolun içine giriyorum ya. Aha. Aha gideceğim yer orada da. Buradan değil mi acaba?
Şuradan olabilir mi acaba ya? Buradan değil de. Oğlum o tarafa dönüş de var. Bu ne garip bir yol lan burası. Üstten gidersem oraya daha net çıkabilirim gibi geldi bana abi. Şu üstten gideyim. Aynen öyle abi. Ama karşıya geçseydim, alttan geçseydim direkt <laughs> karşıdaki yere mi çıkacaktım ya? Tamam abi, solda. Solda. Gitmemiz gereken yer solda. Buradan girersem şehre girerim abi. Benim attığım yollar bunlar, hatırlıyorum. Aynen öyle bak. Sola döneceğim. Şehrin içine gireceğim. Şöyle şuradan sola kaptırdım mıydı? Arabaya çarpmadan. Tamam, o yerin içine girme olayını da çözdüm. Abi gitmem gereken yer işte bak. Geldim. Geldim, görüyor musun? Kendimi nerelerden bıraktım? Gitmem gereken yeri buldum abi. Anında bulurum. Bu şehri biz ilmek ilmek dokuduk dokuduk. Bak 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 şuna bak şuna. Devasa. Ya bak şimdi hatta buranın işlek caddesine gideceğiz şimdi. İleriden hatta bak ileride sinema var abi. Mesela ileride sağda bir yerde sinema var. Buraların işlek caddesi. Hemen sizi sinemanın önüne götüreyim. Oradan da süpermarketimiz var. Süpermarketimizde size bir gezdirmek isterim. Bak abi, gördün mü sinema? Gördün mü? Şöyle az kaldırayım havaya. Aynen şöyle bir tonda gitsem daha iyi olur ya. Bak gördün mü abi sinemayı? Rondo. Bak mesela Bergen oynuyor mesela bu hafta. Buralar mesela abi sağlam insanların sosyalleştiği alanlardan. Şu tarafta aynı şekilde devam ediyor ama biz süpermarketimize gidecektik. O yüzden o tarafa doğru dönüyoruz. Buralar böyle dükkanlar mükkanlar. Süpermarketin içi kalabalıktır şimdi. Sizi sokmayayım tabii oraya. Ah şurada şadırvan var. Evet, süpermarketimize de geldik. Tabii buranın önü birazcık araba dolu. Bak. Tertemiz abi. Şimdi mesela nereye gidelim? Nereye gidelim ya? Bu abi devasa yüksek binaların ama dar sokakların olduğu yere bir gidelim. İnsanlar falan dolaşıyor ya. Bu oyun bana şeyi hatırlattı ya. Çocukken oynadığım Midtown Madness diye bir oyun vardı abi. Midtown Madness 2. Hatta hiç kimseyi ezemiyordun oyunda böyle. Birini ezmeye çalıştığın anda cama yapışıyordu böyle. Tam onun grafiklerini andırıyor ya. İnsanların hareketleri ve animasyonları da aynı 12 ile birebir aynı. Hatta Midtown Madness 2'yi bulayım da onun şeyini yapayım ya. Videosunu çekeyim ya. Çocukluk oyunu. Tosbağa bir araba vardı ve arabanın içinde gül vardı abi. Onu çok iyi hatırlıyorum. Abi şuraya baksana ya. Çok büyük binalar var ama yollar çok dar. Ya bu modu ben çok sevdim abi. Gerçekten çok sevdim. Çünkü bu keşke en baştan beri olsaydı. Bu şehre bu kadar yakından bakamıyorsunuz ya. Bu mod yokken yani. Belli bir yukarıda kalıyordu. Öyle olsaydı direkt içine girip böyle sanki orada aşağıdan bir insanmışız gibi bakabilirdik. Mesela bak burada polis merkezi var. Mesela şuradaki binalara falan bak, hiç böyle aşağıdan göremiyorduk yani, ya da sokakları göremiyorduk. Baksana abi çok güzel. Tabii şimdi son olarak değil. Önce bir benim sevdiğim kasabama gideceğiz. Ondan sonra Çember şehrimde bir gezinti turu. Kasaba özellikle daha güzel olabilir, gölün yanındaki kasabamız. Bak arabalar bu taraftan akıyor. Duvarlı otoban burası. Şimdi asıl mekan olarak tabii ki de şurada bir gezintiye çıkacağız. Sonra da burası abi. Burası da çok güzel ya. Burada son bir gezintimize çıkıp nüfusumuz da 105.000 olmuş. Tamamdır abi bak şuradan <laughs> şehre dalıyorum şimdi, tamam mı? Yollar aksın, biz buradan böyle şehrimize otobandan giriyoruz, kasabamıza yani. Yollar falan güzel abi böyle yani, ağaçlar mağaçlar. Böyle rahatlatıcı. Polis arabaları da durmadan bir sirenli mirenli yanımızdan geçip duruyorlar. Bu kaçıncı oldu yani. Buradan abi sağa dönüyoruz. Dur bakayım sağda ne var?
Ha, sağda bir şey yok, dur dur. İleriden sağa döneceğiz. Bak ya hemen bak şeye girdiğimiz nasıl belli oldu bak. Kırmızıda beklerken şöyle bir binalara bakıyoruz. Burada hep mis gibi abi. Şimdi buradan sağa döndüğümüz zaman şöyle şehir içine, sen bir çık otobüs. Şehir içine dalıyoruz. Böyle güzel mekanlar. Otobüsler de işliyor. Maşallah var. Bak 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 şu yolların kenarlarına bak artık yani. Bitkiler salkım salkım aşağı doğru sarkmışlar artık. Birazdan gölün yanına ineceğiz. Hop şöyle mis gibi bak, gördün mü gölü? Bu neydi? Yüzen kafe miydi? Öyle bir şey vardı abi, oraya geldik. Şuradan mesela sol tarafa doğru bir çakacağım mesela dönüşü. Hemen dibine geleceğiz o gölün. Bak şuradan şöyle dönüyorum. Allah! Evet geldik. Hatta şöyle şu tarafa gitmez miyiz? Şöyle gideriz. Aman aman nereye geldim ben hocam? Ya hocam bak ben bu... Aa! Ulan şunun tepesinde durmak istiyorum sadece. Sanki oyunun yapımcısı yapmış gibi bunu da kızıyorum ya. Şuna baksana abi, çok kötü bir mod yani. Bak tam... Aa! Neyse şu tam şu yan tarafından sanki üstündeymişiz gibi davranacağız, tamam mı? Abi şöyle bir göl manzarası bak, insanlar burada. Kaykayla falan gelmiş oğlum, deli misin sen lan? Köpek vallahi aşağı atlıyor zannettim ha. Neyse böyle mükemmel bir şehir bak, karşıda sanayi manayi ve yüksek binaları falan görüyoruz. Bir New York benzeri bir yere atmışız yani buraya. Tekrar buradan şehrimize geri dönüşümüzü yapalım. Bak mesela abi buradan şöyle dönsem yukarıya çıksam buralar güzel. Buralar da güzel. Yani bak hep dükkanlar mükkanlar derken bak ileride ne var. Emir Aydın evine böyle geliniyor işte. Burası abi Emir Aydın'ın evi. Spor araba şu tarafın. Burası da Ayşe Hanım'ın evi. Bizim yengenin. Burası park. Millet çocuğunu, çoluğunu çocuğuyla gelmiş eğleniyor. Herkes hayatından memnun ya. Şimdi buradan çıkalım ve bizim şu mükemmel yerleşkemiz olan şuraya bir gidelim. Evet abi, çember şehrimize bak buradan giriyoruz böyle. Tamam, bu çember şehir baya güzel ya. Harbi güzel ha. Bak bu taraflar böyle dükkanlar mükkanlar böyle devam ediyor ve binalar yüksek, tamam mı? Bak asıl olay sadece binaların yüksekliği. Şuraya bak abi. Önü inanılmaz geniş ve ferah ve ileride böyle yüksek yüksek binalar gözüküyor. Bu taraf da aynı. Ve buralar ağaçlık ona rağmen yani. Gerçekten çok güzel. Hatta bak şu aradan geçelim oraya doğru. Şöyle çimenlerimizi biraz ezerek. Azıcık hızlı git be. Azıcık elim ayağım titriyor bak ya. Bak mesela böyle geldiğini düşün. Şöyle hastanenin yanından şöyle şuralara falan baksana ya. Ulan GTA'dan güzel lan. Yollar falan geniş geniş. Ferah. Bak buraya geldim mesela, döndün. Şuralara bak şuralara. Mis gibi sokaklar ya. Bak burada park mark falan bir şeyler de var ha. Ağaçlar falan atılmış yani. Aralardan geçiyoruz şu anda ama. Aha burada işçi heykeli var bak. Ne kadar da hoştur. Burada araba yıkamacı falan var. Petroller var. Aa, şu arada ne alakaysa arada şöyle bir yer var abi. Millet suyun kenarında falan oturabiliyor ya. Böyle devam ediyor gidiyor. Buralar gerçekten güzel bak. Hep etrafı ağaçlandırmışım falan. Ağaçlar da cidden güzel durmuş. Şehirler, yollar, mollar hep böyle güzel. Bak yine polis arabası ya. Abi ne suçmuş ya bu. Neyse bu kadar yeter mi? Yetmez abi. Son bir gitmemiz gereken yer var. Orası da neresi?
Bak şuradaki attığım park. Özene bözene atmıştım. Tam burası abi. Şuradan bu parka girmek istiyorum. Aman aman nereye geldik? Hocam nereye geldik? Lan parkı kaçırdım lan. Heh şurada. Parkın girişi de öyle tenha bir yerde. Böyle parkımız, etrafta banklar falan var. Ağaçlar var bak, su şırıltıları geliyor. Teyzem yürüyor mesela. Çöp kutuları koydum. Ayılık yapmasınlar diye. Taşlar maçlar bak bak bak. Burada bir şeyler satın alırız belki diye. Ağaçlar falan rengarenk, ne güzel. Burada bir Atatürk heykeli var. Su kuleleri var. Kokoreççi var burada. Kokoreç de vallahi ne gidiyordu ya. Kaç para olmuş kokoreç var ya. Abi önceden arkadaşla buluşurduk, tamam mı? Bir yerde oturur maç izlerdik. Hatta bak oraya oturmadan önce giderdik. Pidem mi? Pide bay pide mi ne var? Oradan şey yiyorduk abi. Tavuklu kaşarlı pide. Böyle bunu yiyorduk. Sonra gidip kafeye oturuyorduk. Maçımızı izliyorduk. Bazen çıkıp PlayStation oynamaya giderdik. Bazen çıkıp da abi şeye giderdik. Kokoreç yemeye giderdik, tamam mı? PlayStation oynamaya gidiyorsak PlayStation'cıya şavarma söylerdik. Kokoreç yiyorsak kokoreçten çıkıp da şey falan <laughs> yiyorduk. Bomba bomba yiyorduk ya da mısır, süt mısır, közde mısır falan yiyorduk. Yani böyle bir hayatımız vardı. Şu anda buluştuğumuzda mesela sadece kafeye gidiyoruz abi. Ve geçen gün dedik ki ulan biz önceden lüks yaşıyormuşuz dedik ya. <laughs> Lükse bakar mısın bu arada? Kafeden çıkıp kokoreç yemek. Neyse düzeleceğiz düzeleceğiz. Ben bu arada Cities Skylines'teki şehrimden dolayı bahsediyorum. Burada böyle yani. Şehir içinde bir hikaye yani. Neyse uçak var orada. Dur uçağın yanına gideyim. Trenler mirenler geçiyor. Burası otobüs istasyonu mu? İçeride otobüs var mı hocam? Trenin önünden tren çarpmasın aman diyeyim. Ah uçağa yetişebildik. <laughs> Türk Hava Yolları. Selamun aleyküm. Uçak mı iniyor? Oo, bu şimdi buraya gelecek değil mi? Sen çıkacaksın mı? Aha bu çıkıyor. Üzerimden geç tamam. Bu geliyor bak. Öbürü? Öbürü kalkacak şimdi. Allah nereye gittin lan? <laughs> Lan uçak düştü. Uçak yok oldu hocam burada ya. Şuradan içeriye giriverdi. Neyse abi bu bölüm böyle. <laughs> Bence güzel bölümdü ya. Eğlenceliydi yani. Nüfusumuz da o sırada neredeyse 108 bine kadar gelmiş ya. Sorunlar bu arada fena. Fena. Neyden dolayı kapandınız? Satılacak mal bulamamış. Tır mı gelmiyor oraya? Tır nereden gelsin? Oo! <laughs> Oğlum bu ne? Bu ne lan? Lan bileydim şuradan suyun altından bir yolu buradan çıkarırdım ben ya. <laughs> Buralar falan ne kadar güzel böyle. Arabayla Allah'tan buralara gelmemişim ha. Yoksa trafikte bekleyecektik yani. Neyse. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölüm görüşürüz.